Merhaba Dijital İzler dinleyicileri, ben Ertunç. Bugün podcast'in başında size söylemek istediğim birkaç şeye yer vermek istiyorum. Burada bahsedeceğim konu aslında yeni süreçler ve artık süreçlerle ilgili benim yeni yapacağım işlerle ilgili. Öncelikle podcast tarafını konuşacağım. Podcast'i biliyorsunuz, önceki bölümde de söyledim. Podcast artık YouTube'da da var. YouTube'dan dinleyebilirsiniz. Spotify'dan da dinleyebilirsiniz. Tamamen opsiyonel. Siz nereyi kullanıyorsanız oradan ilerleyebilirsiniz. Artık Instagram'da da içerik üretmeye başlıyorum. Instagram tarafında pazarlama ana konusunu yine ko-, merkeze koyacağım ama etrafındaki diğer konulara da ufak ufak değiniyor olacağım. Kendi yorumlarımı katacağım. Bugünkü podcast konusunda zira Instagram'da açmış olduğum bir hikaye anketi üzerinden belirledik. Emre Bozkurt tarafından tercih edilen bir konuydu. Kendisinin bizim için seçtiği, podcast'in konusu olarak seçtiği konu bin gösterim başına maliyet, yani kısa adıyla C P M. Bugün podcast'in içinde C P M